Selamünaleyküm arkadaşlar. Umarım video kasmıyordur. Ee, yeniden ben Bahtiyar. Artık ses problemini de hallettim. Video e, kaydetme programını da hallettim. Artık çok rahat bir şekilde videolarımıza devam edebiliriz. Gördüğünüz gibi bir farklılık var. Not Today bir isimli ve Türk logolu bir klan var. Aa, bunun için çok uğraştım. Bak yedi gün ban yemiştim diye klan açamıyordum. Bir şekilde ban, yani ban bitti. Daha sonra da logo yükleyemedim. Logo yüklemem çok çok ama çok zor oldu. Ee, gelecekte bir video yaparım nasıl logo yapılır diye ve logo nasıl yüklenir diye. Logo yapmak bir, bir çeşitli hallettim de YouTube'dan logoyu indiremiyordum e, klana. Neyse işte onu hallettim. Bir klan oluşturduk. Ee, yani şu an katılırsanız Rappelz Space'te bizim klana, yani gelişmenize yardımcı oluruz. Ee, amacımız, amacım daha doğrusu bu klanı yaratmakta, Ee, hepimizin birlikte eğlenmesi, birlikte oynamamız ve birlikte gelişmemiz. Şöyle söyleyeyim, yani e, üç kişi şu an daha yeni kuruldu. E, Guild Point mesela şu an daha klan beş level ama yani on iki buçuk buff veriyor. Atak, sihir atak, defans ve sihir defans. Bu çok iyi bir şey. Ya bu, bundan daha iyi yani, şöyle düşünün. Bir saniye. Dragon Clock'tan daha iyi. Yani bu yüzde on atak veriyor. Sihir ve defansı yüzde seksen veriyor. yüz seksen. Bunun fiyatı altmış T, yetmiş T. Kendiniz düşünün. Ee, işte böyle. Yani böyle, böyle bir artısı var. Daha klan beş level. Klanın level arttıkça buff'ın da e, gücü artacaktır. Tabi arkadaşlar da yardımcı olursa, birlikte bir şeyler yapmaya çalışırsak. Ee, Rappelz Space'te şöyle bir video çekmek istedim. Ee, ve bu videonun ardından öğretici bir video çekeceğim. Şimdi şu an. Ama siz onu yeni bir video olarak göreceksiniz. Görüşmek üzere. Gelmek isteyen olursa ilk önce Discord'a gelin. Ercan'ın Discord'una. Altta linkini bırakacağım. Ee, daha sonra oradan bana ulaşırsanız ben sizi çok rahat alırım veya ben oyunda olduğum zaman bana P M'den yazın, öyle de alırım, fark etmez. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.